Hoş.
<laughs> O neydi lan?
Hayır, montaja bir şey koyacağım mı oğlum?
Hayır.
Benimkinin ucu boşta ha. Evet dedi.
Konuşuyor.
Hayır.
Bak hayır dedi. Acı mı lan?
Dur dur kapatmayın ya. Ah! Ah! Ah!
Görüşürük.
Oğlum.
<laughs> Oğlum ne deniliyor burada?
Şimdi şunu da bir kaldırayım da.
Fatih ben vazgeçtim. Kanal senin olsun, sen giriş yap. Çalış.
Kardeşim çalışmadan geliyorum, böyle oluyor işte, görüyorsun.
Arkadaşlar merhabalar. Konuğum aslan kardeşim Fatih Doğan.
Eyvallah, merhabalar.
YouTube'a giriş yaptık. İlk konuğum da Fatih Doğan. Bakalım güzel bir e, video olmasını diliyoruz. Olmazsa zaten buradan çıkışta Fatih'le ilişkimizi keseceğiz. Çünkü e, özellikle e, prim yapalım diye kullanıyorum ama bakalım ne olacak. Kardeşim hoş geldin.
Hoş. <coughs>
<laughs> Evet gitti prim benim. <laughs> O neydi lan?
Oğlum o neydi diyorsun Allah'ını seversen. Bak sabah sabah yedirdin bize poğaçaları. Abdülkadir aldın mı bize kahvaltı?
Prodüksiyona laf mı? Prodüksiyon.
Almadı çünkü ben... Bir dakika.
Çakal sen kimdensin?
Bir dakika, bir dakika. Hiç konuşmaya hakkın yok. Sabah poğaça almış da o poğaçalar ne? altı ay öncenin mi ne? Ya abi yani.
Börek de aldım kardeşim. Bir dakika, sen şimdi prodüksiyona laf mı diyorsun?
Hayır da bak midemiz şu anda yanıyor yani.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi nasıl pişman edeceğim seni.
Et bakalım.
İstanbul'a ilk geldiğin yıl kaçtı?
bin dokuz yüz seksen iki <laughs> iki bin altı.
iki bin yedi miydi? iki bin yedide ilk İstanbul'a geldiğinde nereye gitmiştin ilk? Ya, yansıt duvara.
Marka söyleyebiliyor muyuz? Marka söyleyebiliyor muyuz?
Yansıt duvara. Bak şimdi iki bin yedide ne çıktı?
Ne? Sushiciye mi gitmişiz?
Prodüksiyonla dalga geçiyorsun ya, bak şimdi.
Ne, neresi burası?
Duvar.
Oğlum ben de arkaya bir şey bir şey koyacağım diye bakıyorum ha böyle. Hayır, montaja bir şey koyacağım mı oğlum sen buraya?
Hayır.
Ya Allah cezanı vermesin.
Aa, karnım ağrıdı, bir şey diyeceğim.
Ne?
Prodüksiyonla dalga geçme oğlum.
Ya hadi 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 tamam.
Zorumuza gidiyor.
Prodüksiyon nasıl? Ortada prodüksiyon yok oğlum bir kere.
<laughs> Var oğlum işte. Duvar var, yansıtamadık, sadece o sıkıntı. Bir dahaki program büyük ihtimalle projektörü de alıp yansıtmak için seni bir daha açacağım. <laughs> Tamam arkadaşlar.
Ya.
Fatih nedir abi yeni projeler?
İnsan biraz misafirperver olur İbo.
Al işte duygusala bağladık.
Heh.
Evet Fatih'im, yeni projelerinden bahset kardeşim. Seni sevenler bekliyor, haber bekliyor.
Kardeşim yeni projelerimiz hayırlısıyla işte şu pandemi süreci biraz geçerse başlayacağız işte. O bayağı işlerimizi biraz böyle yavaşlattı bizim.
İnşallah. Filmler vardı galiba.
İşte iki tane sinema filmi var. İlk filmim
İ- İsimlerini de paylaşabilirsen <laughs>
söyleyebiliyoruz değil mi? Şırnak'ta çok güzel bir komedi filmi çektik. Nuh'un Gemisi Judy'de. Onu yapımcımız kanala sattı. Tabii senin kanalına değil İbo yani.
Film.
YouTube kanalı.
Ha, YouTube kanalı deyince ben kendi kanalıma o kadar para yok oğlum.
<laughs>
Poğaça zor alıyor.
Aynen. Bu önümüzdeki aylarda bir iki ay içerisinde anlaşılan kanalda yayınlanacak. Nuh'un Gemisi Judy'de inşallah. Sonra, sonra yok oğlum biz üstüne para, biz üstüne para veriyoruz yayında.
Bir tane film, iki tane var. İki tane. <laughs> İki film vardı.
Bu arada ben kadrajda mıyım? Bu beni ittiriyor sürekli. Sırf ben şu kadar buradayım değil mi?
O kanal benim lan. Sen sen yarım yarım gözüksen olur.
Eyvallah. Neyse. Bir
Kardeşim ikinci ikinci film evet artık gel bir, bir şey sorduk yarım kanalı kapattı ya. Evet ikinci filmi de anlat da.
di- diğer filmimiz de Mümessil Erzurum'da çekildi. Ee, o da güzel, keyifli bir e, komedi filmi. O da yaza doğru inşallah yayına girecek.
İnşallah, inşallah. Fatih'i zaten tanımayanlar için de söyleyelim. Kertenkele dizisindeki Hicabi. Soru soran sendin değil mi?
Aynen aynen. Ama bir de e, şey e, dövüşen de bendim.
Caiz mi? O zaten hissettim kardeşim.
Nasıl hissettim?
<laughs> Şimdi bugün bir iki tane de Fatih'le tabii biz hep böyle sohbet halinde olacağız, muhabbet halinde olacağız. Her günde aslında sohbet muhabbet ediyoruz, etmesek de olurdu. Ee, <laughs> iki tane yarışma yapacağız. Hatta bir tanesini yapalım Fatih.
Yapalım abi, ne yapıyoruz?
Yapalım.
Ödül var mı sonunda?
Yok, ceza var.
Aa, ne kadar üzücü.
Cezasız olmuyor. YouTube diyor ki Ce oğlum ya biber yiyeceksin ya marshmallow. Çünkü bak tutmuyor.
Çok abicim,
Video tutmuyor. Bak marshmallow yemezsen video tutmuyor. Bir manyak mısın oğlum?
çok orijinal fikirler gerçekten.
Ben İbrahim Yücetepe'nin kanalındasın. Manyağa bak.
Gerçekten böyle bir İbo mikrofonumu bas.
Şimdi kardeşim o mikrofona ben ne kadar para verdim.
Benimkinin ucu boşta ha. Oğlum bu, bu niye
Hayır lan, kablo kopmuş falan diyor. <laughs>
süs diye takmış?
Evet arkadaşlar ilk yarışmamız evet hayır baba.
O ben ilk kez böyle bir yarışma.
Evet.
Değil tabii değil.
Genelde dalga mı geçiyorsun?
Ee, yıl, yılların yarışmasıdır.
Öyle indir. <laughs> Halit Kıvanç mıydı lan?
Kim sunardı? Yok, Erman Toroğlu.
Evet arkadaş. <laughs> Bir şey diyeceğim. Halit Kıvanç mıydı lan? Yok değildi ya. Halit Kıvanç lan.
Ee, tabii.
E niye oğlum dalga geçiyorsun benimle?
Yok ben bir bakayım dedim. Ne oldu? Emin olamadım çünkü de.
Kendi de bilmiyor, soruyor anasını satayım. Kim soruyordu?
Yok.
Lan senin yaşın zaten yetmiyor.
Yaş yetmiyor.
Evet hayır oynuyoruz kardeşim. Hazır mısın?
Tamam oynayalım İbo.
Cezası ne olsun?
Biber desin abi.
Ne oldu lan? Ben ben duymadım o yüzden.
Asistanım da benim gibi. Asistanım da benim gibi.
Ne, ne dedi?
Biber olsun dedi yarışmanın cezası.
Ha. Hadi bakalım.
Üç kere oynuyoruz. Üçünde de yenilen acı yiyecek. Ben bana sıkıntı olmaz, ben Urfalıyım Fatih'cim biliyorsun.
Eyvallah. Tamam ben de yenilmeyeceğim için bana da sıkıntı olmaz. Başla.
Evet kardeşim o zaman hafif bana dön istersen. Oğlum çok değişik. Sen başla lan. Sen başla. Kardeşim kanalımdasın. <laughs> Güvenlikleri çağırdı.
Tamam hadi. Tamam başla işte.
Başlasana abi, sen başla. Sen misafirsin.
Ha, ben sana mı şey yaptıracağım?
Evet, bana şey yaptır.
Ha.
Abi evet dedin ama.
Başlamadı. Ulan sen de oğlum dost musun düşman mısın manyak?
Adam gibi adam ya. Tamam.
Başla dedikten sonra dedin abi.
Başla dedim ama başla.
Evet evet.
Hani daha başla o başlasın, anladın mı? Ama aferin lan. Çakal ha.
Okey okey.
<laughs> Evet.
Evet dedi. Evet dedi.
İki oldu hocam.
<laughs> Ben kazandım gerçekten. Başladın mı?
Başladık.
Tamam. Önce e, önce hoş geldin programımıza.
Hızlı olalım abi. Ha bu arada benim de soru cevabım olacak ya karşılıklı olacak. Sen dersen yalan olursun, tamam mı?
Ne için dersen?
Yani o iki tane <laughs> kelimeyi söylersen ha, karşılıklı olacak soru cevap, tamam mı?
Tamam anladım. Anladım. Ee, isim soyisim bir alalım. Tanısınlar seni insanlar.
İbrahim Yücetepe.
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 E, nerelisin İbrahim'ciğim?
Şanlıurfa.
Şanlıurfalısın.
Şanlıurfalıyım Fatihçiğim.
Peki Şanlıurfa'nın neleri meşhur?
Sen Elazığlı mıydın? Sen Elazığlı mıydın?
Şanlıurfalıları buradan... Evet Elazığlı.
Evet dedi. Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika bir şeyi çözelim ondan sonra.
Bir dakika çözdüm sen bitti. Birinci biber. <laughs> Nasıl kıvıracağını çok merak ettim.
Ama gerçekten bak kanal manal dinlemem, biberi yemem. Önce ben sunucu olup ona evet dedirttirmiyor muyum?
Hayır bak bir dakika dedim ki dedim ki karşılıklı dedim konuşuyor.
İkimiz aynı anda mı yarışmadayız?
Ha, bak hayır dedi.
Hayır, bunu bir daha.
<laughs>
Bak.
Yemin billah kabul. Bak orada video kayıtları var.
Ben de kabul etmem abi.
Bir dakika, hayır çekemem.
Ya baştan çek yani. Ya. Hiç uğraşamam yani.
Dedim ki sana bak karşılıklı yapıyoruz.
Tamam da ben onu duymadım işte. Ben sunucu gibi.
Ha, bana dedin ki tamam dedin. Bak video kayıtları var seni seni sosyal medyaya rezil ederim.
Ya tamamı İbrahimciğim bir sa- İbrahimciğim bir sakin.
Biberi alabilir miyiz asistanım?
Yo yo. Harbiden yemem.
Biberi alalım.
Boşa getiriyor. O zaman senin ilk videonsa sen de İbrahim Yücetepe'sin.
O eli bak bir <laughs> bak ben anlamam kardeşim.
Şöyle <laughs> bir şey söyleyeceğim. Harbi yemem.
Kaybettin.
Harbi yemem.
Fatih kaybettin. Fatih kaybettin.
Harbi yemem çünkü ben sana niye sürekli soru soruyorum?
Fatih vallah kaybettin. Bak sen sormadın, karşılıklı soracağız dedim.
Hayır, onu ben kabul etmiyorum.
Fatih bir dakika lütfen delikanlı gibi Elazığ'ın bağrından kopmuş aslan parçası gibi kıvırma.
Yok. Etmiyorum. Yo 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 yo. Yo boşuna.
Şimdi iki tane daha yarışmamız devam edecek.
Yok.
Şimdi yiyeceksin. Belki ben yiyeceğim. Bunu da söyledim. Video kayıtlarında izlerken diyeceksin ki İbrahim haklıymış. Allah'tan kayıt altındayız. Alalım.
İyi de bak ben öyle olduğunu anlamadım diyorum.
Babacım bunlar, bunlar spekülasyon. Allah'ım inşallah. Evet acısını yerim kurban olayım sana. Hadi bak.
E şimdi ben bunu yiyince beş milyon mu izlenecek bu?
Yapayım. Kardeşim sen bil inşallah. Hep öyle diyorlar ama <laughs> bakalım. Biraz ısır öyle küçük değil.
Tamam hadi yiyoruz bakalım. Ama
Hayır. Hadi. Yerler o işi. Ulan en acısız kısmını ısır. Ba- başlatma çarkına. Ben de yemem.
İbrahim yiyeceğim.
Tamam.
Sırayla nasıl istersem öyle yiyeceğim.
Biz böyle böyle argoluyuz ha. Başlatma çarkına var ya keserim falan öyle. Bayağı
Evet şu anda YouTube yıkılıyor.
acı mı lan?
Çok acı.
Yemin et.
Harbi.
<laughs> Yemin et. Vallahi de inanırım. <laughs> Acı diyor yarısını ısırır sen yalancı. <laughs> Bir de öyle blöf yapanlar var ya. Ama şu an bir acı kokusu aldım.
İbrahim kardeşim prodüksiyondan öyle bir kısmış ki.
<laughs> Ona bile acı.
Bak öyle bir kısmış ki yani acı biber bile acı değil.
Şu an ne durum ne? Acı mı?
Sütlaç gibi oğlum, tatlı lan bu.
Git git sonuna kadar git ye.
Tamam gidiyorum gidiyorum. C, C vitamini.
Git hızlan hızlandır hızlandır.
Hayır, istediğim yavaşlıkta yiyebilirim, hiç buna müdahale edemezsin.
Bunun acı kokusu var ama.
İşte tamam, acı kokulusunu almış, acı almamış.
Acaba sana mı işlemiyor? Bir koklayabilir miyim?
Bence şeyden biliyor musun? Şimdi Urfalı ya, bir kapsama alanı var. Kapsama alanının içinde acı acı işlemiyor.
Aa.
Ha ha! Bak görüyor musun? Dışarı çıkınca acı.
Alanın dışına çıkınca acı oluyor.
Tabii. Ama Urfalı'nın yanındayken biber işlemiyor kardeşim.
Eyvallah. Oğlum canım çekti lan, ben de mi ısırsam?
Bir dakika bir dakika. İbo sen beni ne zaman Urfa'ya götüreceksin?
Pandemi bitsin kardeşim gideceğiz. Arkadaşlar Urfa'ya geleceğiz. Evet Fatih ile Urfa'ya geleceğiz. Bunu söyleyelim buradan.
Yüz kere söz verdi. Urfa'ya götüreceğim, gezdireceğim seni diye.
Oğlum yüz kere söz verdim. Her birinde bir sıkıntı çıktı. Ne yapalım yani şimdi?
Evet.
Abi hadi inşallah o tohum kısmında bir acı falan gelir be. Fatih daldı.
Çocukluğumu hatırladım.
Bir şey diyeceğim, acı olmadı mı hala?
Abi harbi harbi koku bana da geldi ama.
Ama bir acı.
Ya bir sus be. Harbi harbi koku sana da gelmiş ya, gittin.
Vallahi geldi.
Ulan ceza dedik, adam keyifle yiyor be.
Hayır hayır çok acı. Ben hani işlemiyor, bana işlemiyor.
Ya sen de var abi blöf çekme.
Şu an komple yanıyor.
Yılların oyuncusu yemedik yani.
Ay yanıyor bu.
İnşallah bu sefer hadi o tohum kısmında bir acı istiyorum.
Kalan kısmı reklamlardan sonra.
Bir şey diyeceğim, ne durum? Yok değil mi? Acı mı değil mi? Onu bana söyle.
Acı ya.
Ya ver şunu ya, ver, hiç acı macı değil.
Hayret bir şey ya.
Ulan sütlaç yedirdik adama be. Allah seni kahretmesin çocuk ya. Ver şunu, ver ver.
O zaman acı. Dağılıyor muyuz? Paydos mu? Yeter.
Tamam ver onu, ver zaten.
Sen de bana. Al.
Ama sanki bir sonunda böyle bir yaptın ha. Hadi bakalım.
Bu biberden al iki kilo akşam.
<laughs> Şimdi karşılıklı başlayalım. Başla abi tekrardan.
Başla.
Heh. Evet İbo anlat bakalım.
Evet İbo dedi. <laughs> Biber ver.
Bir dakika oğlum, hem evet hem hayır diyecektim.
Biber. Biber. Böyle bir şey olamaz.
Hayır be, adam ne eğlendi ya.
Böyle bir şey olamaz. Yemin ediyorum gerçekten çok basit bir rakiple oynuyorum arkadaşlar.
Diğerini ver bana, diğerini istemiyorum ben.
Hayır abi asistan ya, ya getirir misin ya?
Hayır diğerini istiyorum ya. Hayır.
Getirir misin ya? Bu kardeşim kanal benim, kanal benim.
Hayır lütfen. Lütfen hayır. Ver o diğer poşet.
Aa, onu da yiyeceksin.
Tamam onu ben onu seçmek istiyorum. Yeme, yemeyeceğim yoksa.
Tamam ver onu, ver. Allah belanı ver. Ne kadar hızlısın lan. Bayağı iyisin yarışmalarda.
Yo yo. Ya işin
Allah seni kahretmesin. Charleston almış.
Koyu yeşil olan, o açık yeşildi.
tabii.
Bu mu koyu yeşil?
Tabi bu acı olan diyor ya.
Koyu yeşil, acı diye ben bunu aldım.
Mesele şu, evet hayırdan değil de biber çok lezzetli.
Üçüncüyü de söyledim. <laughs> Onu da yiyeceksin kardeşim. <laughs> Yok lan yok, tamam heyecan yapma tamam.
Oğlum cezayı uygularken bile yarışmaya devam mı ettiriyorsun?
Ya yok şaka şaka. Ya şunu yesin de bir acı çeksin ya Fatih, Allah aşkına ya. Oğlum herif fasulye yer gibi yiyor bak, delirttin beni ha. Allah'ım ne olur ya. Su yok ha. Bu da tatlı anlaşılan ha. Katır kutur yiyorsun.
Dur dur kapatmayın ya.
Hadi oğlum acı çek, bir şey yap ya. Blöften bir şeyler yap.
Ah! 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 Çok acı lan!
Allah cezanı vermesin.
Ah! Çok acı.
Gerçekten etkili mi bu?
Ah!
Yeter bağırma, bizi kovacaklar.
Ah lan!
Rıza. İnandım.
Acıymış.
Ha? Yemin et acı mı? Kanka yesene biraz. Yemen.
Oğlum gitmiyor da.
Suratım yandı. Bir şey diyeceğim, bir iş daha alsana.
Alırsam konuşamam.
Kardeşim üçüncü yarışmamıza hazır mısın?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben normal İbo Show'a falan katılacağım. Ben böyle böyle YouTube açan arkadaşlarımız bizi davet ediyorlar.
Bu da iyi boş.
<clears throat> Tabii.
Ya oğlum suratıma niye öksürüyorsun ya? Pozitif değil değil mi?
Pozitif bir insanım.
Ayda. Hadi üçüncüye başlıyoruz. Başlat.
Başla.
Nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Acıyor! Ağzım.
Acı mıydı?
Acıydı. Ama sonra
Gerçekten acı çekiyor musun Fatih? Şu an merak ettim samimi.
he
<laughs>
he dedim ama.
Şiveli konuşuyor artık. Evet abi.
Evet abi.
Kapatmayın.
Niye öyle bir sessizlik oldu? Ben evet abi diyeyim.
Bu biraz daha ufak olduğu için mutluyum bundan.
Eğer bu acı çıkarsa, bak bu acı çıkarsa.
Heh. Dur oğlum.
Dur be.
Heh. Çok büyük oynuyor. Hayır, birden bağıracak falan, benim oyundan çalacak ama işte. Ne oluyor lan?
Bir dakika. Bu kadar yeter mi?
Hayır kardeşim.
Kardeşim bak sen yemedin ha.
Bak ben iki tane yedim. Ama hiç inandırıcı değil biliyor musun? Hiç acı olduğunu sanmıyorum İbo.
Al, al ye o zaman.
Yo, yo. Ama hiç böyle surat bile kızarmadı ya. Gerçekçi olsun. Bak durun, kapatmayın, acıyacak. <laughs> Dur videoyu sonuna kadar izle.
Bir şey diyeceğim. Çok değişik bir acı yaşıyorum şu an. Yani biber bile kararsız. Acı olsam mı olmasam. Bak bir vuruyor, bir çekiyor kendini. Al.
Of, çok büyük oyunculuklar bunlar.
Kardeşim bu yarışmayı geçelim artık. Evet! Biraz heyecanlandılar. Öyle yapıyorlar ya oğlum.
Ne oldu lan? Geçiş mi oldu şimdi?
<clears throat> Fatih, bana hayatında yaşadığın en komik bir anıyı anlat kardeşim. Eyvah, kaç dakika sürecek düşünmen. Hadi abi.
En komik ne diyeyim ki en komik ya? Şimdi İbrahim'cim ne olabilir mesela, nasıl geçiyor senin şey? E, sıkıntılı günler ne, ne yapıyorsun sen bu koronada falan?
<laughs> Oğlum niye kanalın sahibi gibi konuşmaya başladın? Bir anı anlat dedim, kanalı satın al.
Hayır ya.
<laughs> Soruyu bana o soruyor. Bir dakika tamam.
Evet.
Seninle ilgili her şey.
Niye çağırıyorsun abi? Ya çek elini yolunu ya.
Seninle ilgili bir şey diyeceğim.
Çağırıyorsun bize, anlattırmıyorsun.
Yarışma var mı?
Abi ben soru soracağım. Siz de bilmeye çalışacaksınız.
Soru soracak ama ondan emin değilim.
Okuluyordu orada birden kalk.
Valla uyandırdık, kusura bakma. O zaman soruları alalım. Cezası ne? Abi hiçbir şeyden haberi yok. Marshmallow'u ver buraya. At oradan at. Hop!
Oo.
Ay, reklam olmasın diye markayı göstermiyor. Çünkü kanalda biliyorsun videolar çok izleniyor. Soruyu en yakın bilen kazanıyor cevabı.
Evet.
Diğeri kaybediyor. Diğerinin ağzına marshmallow tıkayıp şarkı mı söylettireceğiz?
Evet.
Tamam.
Tam olarak böyle. Yemek yedikten sonra burma pitonun kalbi yüzde kaç oranında büyür?
Neyin pitonu?
Burma.
Burma mı? Fatih misafirsin buyur.
Yüzde kaç? Yüzde yetmiş diyelim.
Ben de altmış da ben diyorum kardeşim, yüzde altmış.
Niye siz öyle bakışarak söylediniz?
Vallahi bakmadım, vallahi bakmadım. Evet abi cevap.
Hayır, şimdi arkadaşlar yani siz orada anlaşıyorsunuz herhalde.
Vallahi bakmadım. Bak soruyu tarafsız, vallahi tarafsız hazırladı. Evet.
İyi tamam.
Yüzde kırk.
Kardeşim ağzına at, ağzına atabildiğin kadar at abi.
Kapatmayın, bir şey yok.
Hadi Fatih, hadi.
Tamam bir tane alayım şöyle.
At, bir, at. Fatih bir tane daha at, durma. İki. Yeme onu, bir dakika yeme, at, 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 at. Bir tane daha lütfen, Allah rızası için lütfen bak. At onu iyice, iyice at, at.
Ne?
Şarkıyı söyle. Bir kuşmuş değil, baya böyle arabesk fantazi bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ne diyorsun oğlum?
Bu şarkı ne kimin? <laughs> Anlamadık. Bak anlamadım.
Bana gelmiyor, bana geçmiyor.
Peçete, kağıt havlu iste. Şarkı şarkı bir tane şarkı söyle gelene kadar. Bu ne oğlum? Ağzını açarak şarkıyı söyle. Oğlum versene onu, orada mı tutacak? Al şunu buradan al. E, pislik bir konuk bu ya. E şimdi bir daha yenilecek. Boşu boşuna bir marshmallow daha gidecek. Keşke ziyan etme onu, bir dahakine atarsın ağzına havadan. Hop! İkinci soruyu alalım. Şarkı neydi bu arada?
Şimdi arkadaşlar bir dakika, bir İbrahim'ciğim bir sakin.
Şarkı neydi? Şarkı neydi?
Bak senin kanalı sinirlendiriyorsun.
O eli çek.
Gömeceğim kafayı olacak ha. Yok ağzın niye açılmıyor şarkı.
O şarkı, o şarkı neydi?
Oğlum ne bunu bak bile kapatmayın, tamam biliyorum saçma ama kapatmayın.
O şarkı neydi? O şarkı neydi söylediğin?
Dertler derya olmuş.
Söyle.
Dertler derya olmuş, bense bir sandal devrilip batmışım, yıkılmışım ben.
Ben dertler derya olmuş, ben de bir sandal devrilip batmışım, boğulmuşum ben.
Sözleri. Hep batmışım.
Alkış çalmasaydın kafa atacaktım sana, biliyor musun?
Çok çıkamıyorsun, kalıyorsun, tıkanıyorsun sen.
Fatih, Fatih ben taplara alışkın birisiyim, anladın mı?
Gördüm, biliyorum. Tıkanıyorsun, tıkanıyorsun.
Zirve benim işimdir, rahat ol. Soruyu alalım.
Yaklaşık olarak
Yaklaş, sen de biraz yaklaş.
insanların yüzde sekseninin doğdukları yerin kaç kilometre yakınlarında öldüğü iddia edilmektedir?
Oğlum böyle bir soru, buna soru bul dedim.
Ben saçma buldum ya. <laughs>
Hadi abi.
yetmiş kilometre.
Ben de altmış dokuz diyorum.
Ne oluyor orada? Oraya bir yerlere bakıyorsun falan filan, ne oluyor?
Vallahi bakmıyorum ve ya doğru çıkıp çıkmayacak.
Ha, e, e, tamam hadi bakalım.
Ben bir, bir kilometre aşağısı altmış dokuz diyorum.
Ha.
seksen abi.
Oley! Ben kazanmış. Ben mi kazandım? Tamam.
Ne oldu şimdi? Hani bir yerlere bakıyordum.
Tamam.
Bir tane yeter, benim ağzım küçük.
Evet. İyi. Şimdi ben üç tane, a üç tane.
Çekmeli kim yok içeri.
Hadi mıcı mıcı.
Bir acı küçük acı.
Merak ediyor şimdi seni seven insanlar kaç tane alacak? Bak bırakıp gidecekler. <laughs> İbrahim hadi bak kendim kulağına sokarım hadi. Bir tane daha. Hadi re rekor kır ya. Tamam şimdi ne yapalım İbrahim'e, ne yaptıralım? Biraz böyle bekle bakayım mal mal. Evet. Şu an YouTube yıkılıyor. YouTube yıkılıyor. Oğlum sıçıyor musun? Yo yo verme peçeteyi ya. Salya akıyor, biraz aksın ya. Salya akıyor kendine. İbrahim. İbrahim. Gıdıkla. İbrahim. Hadi püskür. Püskür. Hadi.
Bu ne kadar kötü bir şeymiş ağızda bekletince.
E demin güzeldi. Şey, diyet ürünü şekersiz falan diyordun.
Ama yer ye.
Her, ta her taraf pandemi oldu.
Al kardeşim şunu sokakta çıkarken çocuklara veririz. <laughs> Elini çıtlatıyor falan.
Sen git yemek falan ye ya.
<laughs> Bu arada Fatih Instagram adresini de söyle, eklesinler kardeşim.
Ha Instagram mı söyleyeyim tabii. Fatih Doğan Online. Benim Instagram adresim.
Online. Her dakika yedi yirmi online.
Aa.
Arkadaşlar haftada iki konseptle iki videoyla karşınızda olacağız. İlk konuğum Fatih oldu. Diğer konseptimiz ayrı olacak. Kardeşim geldiğin için, Çok teşekkür ediyorum.
Kardeşim teşekkür ederim ben de.
Hayatımda iyi ki varsın paşam.
Arkadaşlar İbrahim kardeşimiz böyle e, bir yola çıktı. Güzel bir yol olacak inşallah onun için. Beni de bugün davet etti. E, ben de mutlu oldum onunla burada olmaktan.
Eyvallah.
E, İnşallah daha böyle nice nice e, bölümler olur YouTube'da da iki üç kez gelirim yine inşallah. Kardeşim <laughs> başarılar diliyorum ya. Ne diyeyim?
Eyvallah kardeşim.
Yolun açık olsun yani.
Görüşürük.
Tamam, elleme kamera.